Bir çarşamba akşamı herkese yeşil bir tablodan hayırlı akşamlar. Şöyle hemen bir Bitcoin'e bakalım. Evet, Bitcoin kendini birazcık toparladı, nefes aldırdı bizlere. Aslında dünkü videomda da dedik ki bir uyumsuzluk var, bir uyumsuzluk var. Arasayda fiyat kendini yukarı atabilir. Bakın şurada yükselen dipler yapıyor, yükselen tepeler yapıyor ama fiyata baktığımızda bu düşen tepeler yapıyor. Bir uyumsuzluk var. Fiyat kendini yukarı atar derken bugün güzel bir gün oldu. Evet, şuralardan bir red yiyoruz otuz dört bin dört yüzlerdeki bir ara direncimizden ama özellikle şurayı da bir alırsak yani kırk binin üzerine atmak zorundayız. kırk binin üzerinde de ne olur? Ee, yani dört saatlikte bir al sinyali üretir. Evet, Bitcoin'e değineceğiz. Haberlerimiz var arkadaşlar. Güzel haberler de var. Ama ondan önce şöyle kanalımıza üye olarak bizleri desteklemenizi isteyelim. Bütün düşüşlerde biliyorsunuz elimizden geldiği kadar sizlerin yanınızda olduk. Sizler de kanalımıza üye olarak bizleri desteklerseniz seviniriz. Yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinler varsa ya da sorularınız varsa yazın. Hepsini tek tek cevaplıyoruz. Korkuyor muyuz? Bir bakalım şöyle bir korku. Evet, yani aşağı yukarı dünden biraz e, korkumuz gidermiş gibi piyasaların yeşillenmesiyle ama tehlike geçmiş diye tehlikeyi az sonra göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir haberlere bakalım. Evet, e, Binance ne diyor burada? S M, e, S M marka ile bir ortaklık kuruyor. N F T pazarına giriyor Binance'de. Ee, şöyle genel bir haberlerimize baktığımızda yine El Salvador'dan sonra Panama'da kripto para görüşmelerine başladı. Burada konu aynı El Salvador gibi yasal bir Bitcoin'i yasal para olarak yapabilir miyiz görüşmeleri. Yine o taraflardan bu sefer de Meksikalı senatör El Salvador gibi Bitcoin'i yasal para yapmalıyız diyorlar. Bakın e, bu adımların arkası geleceği belliydi. El Salvador ilk adımını attı. Arkasından diğer ülkeler yavaş yavaş adımlarını atıyor. Bizim için önemli olan regülasyonlar arkadaşlar. Yani Bitcoin'i yasal para yapmalar, evet, Bitcoin'e ayrı bir rüzgar kazandırır ama şu regülasyonlar yılı iki bin yirmi iki yılı maalesef çok inişli çıkışlı olacak ama regülasyonlar bittikten sonra işte asıl bomba, herkes daha kolay bir e, kriptoya ulaşacak, Bitcoin'e ulaşacak, kurumsallar da daha rahat girecek bizim piyasaya.
E, bu çerçevede zaten e, aslında şöyle bir haberle başlayalım da ondan sonra oraya gireriz. E, S E C e, eski yöneticilerinden Ripple'ın davayı kazanacağı yönde. Evet, Ripple'ı biz sepetimize eklettik çünkü artık mahkeme olaylarını yeterince fiyatladı, yeterince çekti X R P. Bundan sonra eğer e, olumlu bir sonuç gelirse zaten biliyorsunuz bankalar bu sürecin ucundan ucundan tutarak piyasalarımıza girmeye başladı. Bu en çok X R P'ye yarar. Banka sektörünü oynayan en büyük e, kriptolardan birisi X R P. E, S E C demişken bakın e, biliyorsunuz Amerika'da her geçen gün S E C'ye karşı bir baskı var. Ne baskısı? Bitcoin'in spot E T F'si. İşte iki bin yirmi ikinin en büyük olayı bence bu olacak. Eğer kabul edilirse işte o zaman Bitcoin'e herkes arkadan şöyle bir bakacak ama o gün bugün değil. Özellikle yani olursa şöyle Mart Nisan ayında belki bir sinyal verebilirler. Yazın sonuna doğru da haberi patlatabilirler. Evet, camiamızın önemli isimlerinden birisi Elon Musk. Yani her tweet'i olay yaratıyor. Her tweetinden bir şeyler çıkarmaya başlanıyor. Yani burada ilk önce şöyle bir H harfi e, kullanıyor. Oradan Hebar'ı düşünüyorlar. Hebar birden yüzde otuz. Ardından T Tao diye bir coin e, olabileceği söyleniyor. Ondan sonra Tao'ya yükleniyor herkes. yüzde seksen arttıktan sonra da sert bir şekilde çakılarak milletin eline coinleri vermişler. Gelelim yani Bitcoin ama yani bütün haberlere bakıyoruz da asıl önemli haber arkadaşlar, kusura bakmayın, ee, geçen cuma günü yani had safhaya çıkan Rusya-Ukrayna gerilimi. Buradaki haberlerin hepsi evet pozitif ama yani bizim gözümüz kulağımız Rusya ve Ukrayna olayı, ee, özellikle bugün e, Biden'dan gelen açıklamalar yani sert bir e, ekonomik yaptırımdan ziyade kademeli bir ekonomik yaptırımı gündeme aldıklarını söylüyor. Bu da piyasaları rahatlattı ama aslında yani yapacak bir şey yok. Petrol fiyatları çıkmış yüz dolar civarına. Yani e, sert adımlar yapsa kendini de vurabilirler. O yüzden e, yani en mantıklısı bu şekilde oldu. İnşallah Ukrayna-Rusya sorunu da barışçıl e, yöntemlerle çözülür. Biz barıştan yanayız, savaştan yana değiliz. Çünkü savaşlar evet hem insanlık için zarar hem de bizim kripto alemi için büyük sert geri çekilmelerin kapısını aralıyor. Şimdi şöyle bir tablomuzu bakın şöyle gösterelim. Şunu bir günlükten açalım.
Süper trendimizi de bir kapatalım. Ee, şunu demek istiyorum. Yani kötü bir senaryo varsa biz ne dedik arkadaşlar? Yani biz diplerden zaten hep e, toplardık. altmış beş binlerden de biz sizlere dedik ki satın e, ikili tepe geldi. Buradan bir düşüş yaşarsak solu biz buralarda alırız demiştik. Tabi oranda çok gerilerine e, çekildik ama ben e, kırk binin altı Ethereum'u parça parça her düştüğünde topladığımı söyledim. Şu sarı noktalar bizim alım ve satım e, noktamız. Yani şu sarı noktalardan aldık, şu sarı noktalardan kar satışlarımızı yaptık. Peki son durum ne? Sizi korkutan e, senaryo ne dersiniz arkadaşlar? Aslında bakın e, şöyle bir şey göstereyim. Şurayı bir indirelim. Dedik ki bakın burada bir kırılım geliyor. Dikkat edin dedik. Kırılım geldi ama benim içime sinmeyen eski videolarımdan e, izleyenler bilir. E, iki hafta önce çok geriye de gitmeye gerek yok. Her zaman şuna dikkat çektim. Dedik ki burayı kırdık ama hiç retest yap. Yani şöyle bir retest yapıp ondan sonra yoluna devam etseydi, yani şu retesti yapıp yoluna devam etseydi daha sağlıklı yükseliş olurdu. Eğer önümüzdeki günlerde bir retest yaparsa bizi otuz iki bin, otuz üç bin, e, yani otuz bine kadar bir süreç beş, bekler. otuz, yani yirmi dokuz bin yedi yüzün altı da artık kötü senaryoların başlama dönemi. Dediğimin de arkasındayım. yirmi binler bekleyenler var, beş bin dolar bekleyenler var. Kusura bakmayın, yani beş bin dolar değil, yirmi bin dolara geldiğinde ben topyekün girerim oyuna. Açık ve net söylüyorum, topyekün girerim oyuna dediğimin de arkasındayız. Dün dedik ki şöyle bir düşüş gelirse yükseliş gelir. Evet, düşen trendi kırdık ama <clears throat> şöyle bir kırk bin üzerinde de atıp piyasaları rahatlatması lazım. Hem psikolojikmen hem de oradaki e, güçlü bir direncimiz var. Orayı alırsak piyasalar daha daha rahatlar. Süper trende bir bakalım günlükte ne diyor? Hala <clears throat> sat sinyali üretiyor arkadaşlar. E, yani al sinyaline dönebilmemiz için de artık görünen tablo kırk üç bin yüz altmış noktası. Tabi ilerleyen günlerde biraz daha düşebilir. O, o güne geldik mi bakarız e, tabloya. Hemen şöyle bir destek ve dirençlerimizi söyleyeceğim ama şöyle bir bakalım. Net bir al sinyalimiz üretilmemiş ama özellikle şöyle söyleyelim. E, R S I ellinin üzerine çıktığında, günlükten söylüyorum arkadaşlar, yani saatlikten ya da on beş dakikalıktan değil. R S I şöyle ellinin üzerine çıktığında fiyatımız da özellikle şöyle söyleyeyim otuz dokuz bin dört yüz üzerinde kaldığında evet bizim ikili stratejimiz al sinyali üretir. dört saatte bir bakalım, dört saatte bize ne zaman al sinyali üretmiş? Yani şurada bir al sinyali üretmiş en sonki, hala devam ediyor. R S I evet ellinin üzerinde ama ellinin üzerinde tam net bir şekilde tutunmuş değil.
Yani elin üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, e, içinizi ferah tutun. Arasayı da şöyle bir bakalım, dört saatlikte bir uyumsuzluk var mı? Pardon, yanlış kapattık. E, ribbon'ı kapatayım derken hiçbir uyumsuzluk yok. Yani şu özellikle bugün içerisinde hiçbir uyumsuzluk yok. Uyumsuzluk neredeydi? Dedik ki bakın tam şurada. Burada R S I yükselen e, dipler, yükselen tepeler yapıyor. Görüyorsunuz bakın. Ama fiyata baktığımızda tam aksi yönde yükseliş gelebilir diye umut etmiştik. Evet, geldi. Dünkü videomuzda bunu söyledik. Bugün de geldi. Güzel. Her zaman yükseliş olsun e, umut ediyoruz ama düşüşlerde maalesef kusura bakmayın, e, bizim gibi nakitte bekleyenler için alım fırsatı oluyor. Kimsenin zarar etmesini de istemeyiz. Açık ve net söylüyorum. E, dört saatte dediğimiz gibi şöyle otuz dokuz kırk binde al sinyali üretecek ama yani bir çıt daha Bitcoin'in kendini yukarı atması lazım. Geldik yorumlara. Yorumlarda neler var? Ben de sizin gibi arkadaşlar piyasaya ilk kez bakıyorum. Eve girdim. E, tabii Türkiye dışı olduğumuz için saat biraz ileride, sizden dört saat ilerideyiz. Yemeğimizi yedik, bir çayımı içtim. Sizlerle beraber piyasaya bakıyorum. Ondan sonra işlemlerimi yapacağım. Metin hocama ben de teşekkür ediyoruz. Ee, Servet arkadaşımız, Servet hocamız e, Sandcoin bir bakalım hocam. Eğer bazen unutuyorum arkadaşlar. Bakın yorumlarda okuyorum sonra unutuyorum. E, unuttuklarım varsa, cevaplamadıklarımız varsa da onlardan e, buradan özür dileyelim. Evet, inşallah Sant'a bakacağız. Ferahlatırız ama yani gördüğümüz tabloyu aşağı yukarı söylüyoruz hocam. Ee, inşallah yön yukarı olur. Ee, Sedat hocamıza da saygılar. Ee, evet, zarar çok demiş. Maalesef yani eğer major coinlerdeyseniz arkadaşlar sıkıntı, panik yok. Uzun dönemde diple tabii bu tür düşüşler oluyor. Düşüşlerde biz o yüzden diyoruz ki arkadaşlar bakın e, evet biz diplerden topladık. Tepeden sattırdık. Ne dedik biz sizlere? altmış beş binlerde sattırdık. Parça parça diplerden al yapıyoruz. Yani nerenin dip olacağını, nerenin tepe olacağını bilemeyiz. Sadece yani görerek yavaş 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 adım atıyoruz. Eğer olur da Bitcoin önümüzdeki günlerde bir sert daha düşüş olursa yani en kötü senaryoya karşı da bir cephaneniz olmak zorunda. Ama Bitcoin'in şöyle geçmişine baktığımızda gittiği yer belli arkadaşlar. O yüzden shitcoin'lerde çok fazla durmayın. Major coin'lerde hareket edin. Ee, yorumlara şöyle bir tekrardan döneyim. Ya, Sedat hocam tabii hangi coin'lerde olduğunu bilmiyorum. Ee, evet, dün Bahar Hanım'ın e, Luna'yı incelememizi istemişti. Onu es geçmişiz. Yani aşağı yukarı hepsini okudum, cevapladım. Şöyle hemen bir dentle başlayalım. Ondan sonra yorumlardaki Sand, e, Luna'ya bir bakarız. Diğerlerine bir bakarız arkadaşlar.
Dent'te durum ne? Evet, e, Dent biraz toparlamış. Yön yukarı bakalım. E, yani şu düşen kanalın içerisinden çıkacak mıyız? Bakın ne zaman çizdik? Yani büyük bir olasılıkla daha önce bir çizdik. Şöyle bir düşen bir kanal var. Özellikle düşen trend var arkadaşlar. Şu düşen trendi kırdığımızda Dent'in sert hareketlerin kapısını aralayacağını düşünüyoruz. Evet, üzerimizde ne direnci var arkadaşlar? Hemen şöyle söyleyelim. yirmi beş ardından ee, kaç bandı var? yirmi yedi. yirmi yedi bizim için önemli. Yani yirmi beş elbet alacağız ama şu yirmi yedi direncini aldıktan sonra bakın burada da yirmi yedi direncini alıyor. Daha önce de söyledik, bakın burada da bir uyumsuzluk var dedik. Aynı Bitcoin'deki gibi. Bu uyumsuzluğu sert bir şekilde kırar. otuz dörtlerde kar alın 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 dedik. Eski videolarıma bakabilirsiniz. Oradan red yedikten sonra bir düşen trend oluşturmuş. Ee, altımızdaki destek yani bir geri çekilme olursa artık yani kademeli olarak bir şurada var arkadaşlar. yirmi üç yirmi dört e, üzerinde yirmi beş bandı, yirmi beş buçuk yirmi altı bandında bir direncimiz var. Onun üstü de dediğimiz gibi bizim için önemli olan yirmi yedi direnci. yirmi yediyi alırsak düşen trend de kırılmış olur. Gözünüz aydın deriz. R S I, evet R S I'de bakın güzel. Şöyle bir ellinin üzerine çıksın, oralarda bir tutunsun. Hocam ellinin üzerine çıkarsa ne olur demeyin. Bakın burada ellinin üzerine çıkıyor. Zınk diye kendi düşen trendini kırıyor. Ondan sonra bir retest yön yukarı. Burada da ne yapar? Gelir eğer bir kırarsa bir retest hareketi yapar. Ondan sonra oyalanır. Piyasaların durumuna göre yine şuraları dener. İnşallah bu deneyişinde burayı kırarak bir W oluşturur. W ile beraber kırk bandı hedeflenir. İnşallah bu dediklerimiz olur. Dent de terste kalan arkadaşlar da zararlarını e, çıkarmış olur. Fazla geri gittik. E, bir geri geleyim derken tekrardan Bitcoin'e geldik. Yani Dent'te diyeceklerimiz bunlar. Şöyle bir e, şeye bakalım. Evet, al sinyalimiz nerede üretmiş? Tam şu noktalarda. Yani benim saatime göre on iki diyor. Türkiye saatine göre biraz daha erken saatlerde üretmiş. Yani şu noktalarda yirmi üç şuradaki direnci almasıyla beraber al sinyali üretmiş. Hedef neresi? yirmi beş. yirmi beş bandını kıracak mıyız? Eğer kırdıktan sonra gözümüz yirmi yedide. Süper trend aslında süper trend hala sat. Al sinyali de yirmi altı bandında ama bizim için süper trendin günlükte yakması e, yani günlükte yakması için maalesef çok çok adım atmamız lazım. Yani burası neresi gösteriyor? otuz iki. İlerleyen günlerde bakalım hangi noktaya geliyor ama şurada güzel bir nokta var. Bakın arkadaşlar, bizim günlükte dent al sinyali, ikili stratejimiz al sinyali üretmek üzere. Tabi piyasalar olumlu giderse dent al sinyalini üretir, e, sert hareketlerine başlar diye. Bakın burada da bir al sinyali üretiyor. Sert bir şekilde hareket ediyor. İnşallah burada da bir al sinyali üreterek şu düşen trendi kırması önemli. Bakın dent, dent şu düşen trendi kırması bizim için çok önemli. Düşen trendi kırdık mı evet sert bir şekilde hareketlenmeye başlar diye düşünüyoruz. Sand'a bir bakalım. Ee, aslında birçok coin'de insanlar büyük bir zararda. İnşallah en kısa zamanda aynı Sand'da da durum aynı. Günlükte bakın ikili stratejimiz al sinyal üretecek ama R S I gerçekten çok çok e, diplerde, biraz yukarı çıkması lazım. ellinin üzerine R S I'yi atması lazım Sand. Uzun zaman olmuş inceleme yeri. Şöyle bir destek direnç çizelim, ondan sonra bir bakalım. Ee, bunu da kim sormuştu? Şöyle bir bakalım hemen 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 Servet hocamız. Şöyle hemen bir destek dirençlerimizi bir çizelim arkadaşlar. Burada bir desteğimiz var. Ondan sonra bakın e, şurada bir e, net olmamakta bir, belki burayı bir dört saatte açarsam daha rahat çizerim günlükte. Çünkü nereden tam red yedin, nereden? Evet, ilk desteğimiz, direncimiz doğru noktada. İkincisi burası arkadaşlar, bakın. Burası ve asıl önemli nokta şurası arkadaşlar. En çok oyalayacak iki nokta burası. E, tabii oraya kadar daha çok yolumuz var. Destek bir iki tane de bir destek atalım. Eğer e, aşağı bir geri çekilme olursa nereye kadar? Şurada bir eski bir desteğimizin uzantısı var. Oraya bir destek atalım. Tamam. Şimdi düşen trendi kırmış. Bakın bu güzel. Şöyle bir süper trendimizi de kapatalım. Şöyle bir düşen trendimizi kırdığımız ekranımızda şöyle bir ortalayalım, büyütelim. Tablomuz ne diyor? Ee, onu hemen şöyle bir analiz edelim. İlk şu düşen trendi kırmışız. Bakın arkadaşlar bu güzel. Ee, üzerimizdeki destek direnç neresi? üç nokta otuz sekiz bandı diyeriz. Yani yuvarlarsak otuz sekiz bandı. Burayı kırdıktan sonra önümüzde geniş bir alan var. Tabi ara dirençler var bakın arkadaşlar. Burada var üç nokta sekiz, üç nokta yani altmış beş bandı. Ama benim için önemli olan yani şuralar arkadaşlar üç nokta dokuz, üç nokta sekiz band aralığında güçlü bir e, range'imiz var. Burayı aldıktan sonra zaten şurada geniş bir range var. Güzel bir kar alanı, at koşturacağı bir yer söz konusu. İkili stratejimize baktığımızda evet R S I ile Ribbon'ı karşılaştırdığımızda al sinyalini tam şurada üretmiş. Ee, yani iki nokta sekizden alanlar güzel bir kar oranı yakalamış. Şuralardan bir red yiyoruz, red yiyoruz ama şurayı bir almak zorunda. üç nokta dört bandı.
Yani durum şimdilik güzel ama R S I dediğim gibi şöyle bir ellinin üzerine atması lazım diye düşünüyoruz. İnşallah en kısa bir zamanda atar. R S I'de aslında ikili dip yapmış. Yani fiyatta gözükmüyordu arkadaşlar. Yani şurada bir ikili bir dip var R S I'da. Ondan sonra kendini yukarı atıyor. Günlüğüne şimdi dönelim. Günlükte durumlar ne? Ee, şurada da bir ara range'imiz var. Onu da atalım. Yani gördüğümüz tablo bu. Ee, günlüğüne bir bakalım. Günlük bizim için önemli. Büyük tabloda bakmakta her zaman fayda var arkadaşlar. İkili dip. Günlükte bakın. Ee, bu güzel. Genellikle ikili dip yapıp kendini yukarı atan coinler sert hareketlenme yapar. Yani burayı vermediği sürece Sand iki nokta sekiz bandının aşağısında ekstra bir mum günlükte bir kapanış görmediğimiz sürece sert bir şekilde yukarı hareketlenir diye düşünüyorum. İkili dip var. Bu güzel bir tablo. Başka bir formasyon var mı? Şöyle bir baktığımızda. Aslında şurada da bir düşen trendimiz var. Şunu bir farklı bir tabloda açalım. Eski, evet, burası temiz. Şöyle bir büyük tablodaki düşüş trendimiz de burası arkadaşlar. Bakın. Net bir şekilde çarpıyor, red diyor, çarpıyor, red diyor. Bir sıkışma yapıyor. Evet, bir sıkışma var. Yani bu sıkışma bakın e, ne zamana kadar açık ve net söyleyeyim. Yani on sekiz Mart on dokuz Mart'a kadar bir sıkışma var. Buralardan önce belki önceki bir tarihte de kırılım gelir. Hangi yöne kırılım gelirse sert bir kırılım gelecek. Ee, yani olur da ne olur? Buradan gelip şurayı bir kırarsa sert bir şekilde hareket eder. Ama kıramayıp aşağı doğru gelirse buradan bir destek belki de aşağı kırabilir. Yani ona göre hareket edin. Ee, şu diplerden alanlar varsa yani şuralarda tam şu noktada dört nokta on sekiz bandında, tabi bu bir haftalık e, yorum arkadaşlar, dört nokta on sekiz bandında bir kar e, satışı yapılır. Eğer baktık kırıyor, garanti olsun diye yukarıdan gireriz. Baktık kıramadık, aşağı doğru çekiliyor. Aşağılardan ortalamamızı düşürürüz. Ee, ona göre hareket etmekte fayda var. Tabi terste kalanların artık yapacak bir şey yok. Yani buralardan belki bir ortalama düşürülebilir. Yani tam şu e, diplere çarptığında bir ortalama düşürme söz konusu olabilirmiş. E, yani R S I, R S I günlükte al sinyali ürettik, üreteceğim derken e, net bir, bir sinyal vermiyor. Bakalım yarın hangi yönde bir sinyal oluşturmuş olacak. E, bugün kapanışı şöyle söyleyeyim. Bugün kapanışı şu anda kaçta e, santımız iki nokta iki, yani iki nokta üç iki nokta dört civarlarında kapanış yaptığınız sürece al sinyali üretir benim gözümde. Diyeceklerimiz bunlar Sant'ta. Ee, bir de Luna'ya bakalım. Luna ne yapıyor? Evet, yani Luna düşen trendi bu çok erken çık kırmış. Bir W yapıyor. Yani w w w nokta com günlükte güzel bir W yapıyor. Ee, bakın görüyorsunuz bir, iki, üç. Şurayı kırarsa bakın altmış, altmış doların üzerinde ekstra bir Luna sert hareketlerin kapısını e, açar. Tabi elli dokuz bandının aşağısına sarkmamak e, suretiyle. R S I çok olumlu bir uyumsuzluk var arkadaşlar. Pozitif bir uyumsuzluk var. Bakın R S I e, şöyle göstereyim. E, R S I şu anda şuradaki tepelerden yüksek ama fiyata baktığımızda aslında şöyle bir baktığımızda yükselen dipler, yükselen tepeler yapıyoruz ama fiyata baktığımızda bir yataylık söz konusu, ekstra bir tepe e, göremedik. İnşallah şurayı bir kırar, elli dokuz altmış bandını kırar, sert hareketlere yeniden kapı aralar. Ama bakın şöyle de bir şey var. Belki de bu bir retest hareketi de olabilir. Şöyle bir geçmişten gelen, e, daha önce incelemişiz biz bunu. Şöyle geçmişten gelen bir yükselen trendimiz var. Belki bu da retest hareketi ama bunun üzerine atarsak rahatlarız. E, Luna'da gördüğüm güzel tablodan bir tanesi bu. Luna hoşuma gitti. altmış doların üzerinde belki ekleme yaparım birazcık. Hocam dipten niye eklemiyorsunuz da tepeden ekliyorsunuz? Arkadaşlar biz garanticiyiz. Yani riski gördüğümüzde kaçarız ama baktık bir formasyon var. Güzel bir formasyon. Şurayı atarsa üzerine güzel. Bir de şöyle bir düşüş trendi çizebiliriz. İkinci bir trend. Tabii bunu çok önceden incelediğim için yani orası da şöyle bir düşüş trendi var. Orası da altmış beş bandı gösteriyor. Belki altmış beş bandında da kar almakta fayda var diye düşünüyorum. Diyeceklerimiz bunlar. İkili stratejimize bir bakalım. Pardon, e, hepsini yanlış kapattık. Al sinyali net ve al sinyalini tam şurada yakmış iki gün önce. Yoluna devam ediyor. Süper trend ne diyor? Süper trendde bakın arkadaşlar. Yani şuranın üzerine attık mı? Yani altmış bandının üzerinde süper trendde al sinyali üretir. Kolay kolay bir fake vermemiş gördüğümüz kadarıyla bakın. Yani al sinyali ürettikten sonra güzel bir kar. Şurada bir sat sinyali fake olmuş. Bakalım burada bir al sinyalini üretip yoluna sert hareketlerle devam edecek mi? Bir de Klay ile X R P'ye bakalım. Klay biliyorsunuz son iki haftadır listeme aldım. Klay'da da bir kırılım gelecek. Sanki Sand'daki gördüğüm kırılıma benziyor gibi. Yani burada da bir kırılım var. E, Sand, şey Sand diyorum pardon. Klay özellikle son şöyle tablomuzu büyütelim.
E, iki hafta önce Klay'ı yavaş yavaş topladığımı söyledim. Günlükte de baktığımızda diğer blockchain teknolojilerine nazaran öyle sert bir fiyatlanma görmemiş. Hala e, uzun vadede toplanabilir e, diye düşündüm. O yüzden listeme ekledim. Şu trende değdiğinde ben ufak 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 toplamaya başladım. Hala da topluyorum arkadaşlar. Bakın Klay'da e, iki tane benim için çok önemli range var. Birisi evet şu anda tam oranın sınırındayız. iki yüz yani bir nokta üç yüz bandı diyelim, düz olsun. bir nokta iki yüz seksen altı aslında. Pardon, evet bir nokta üç bandı. İki, benim için en önemli olanlardan birisi de bakın burası. bir nokta beş. bir nokta beşi aldık mı asıl sert hareketler bana göre ondan sonra e, başlayacak diye düşünüyorum. E, zaten Klay'da da net bir şekilde bir uyumsuzluk olduğu belliydi. Bu fiyat kendini yukarı atarak R S I'de ellinin üzerinde hiçbir şişme yapmıyor. Sakin sakin e, adımlarına devam ediyor Klay. Tabii Klay e, benim bildiğim kadarıyla Kore e, kakao arkasında arkadaşlar büyük bir uluslararası firma. dört saatte sanki bir satış, yani konum net bir satış olarak gözükmüyor ama e, eğer biraz daha geri çekilirse e, sat sinyali oluşturacak e, gibi gördüğümüz nokta bu. Ama özellikle dört saatlikte şurayı aldık mı? Kaç arkadaşlar? iki nokta üç yüz bandını aldık. Şey bir nokta üç yüz bandını aldık mı? E, süper trend al sinyali üretir diyeceklerimiz bunlar Klay'da da. Bir de X R P'ye bakalım. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. X R P'ye bakıyoruz. X R P'de durum ne? Şu süper trendi bir kapatalım. Günlükte bir açalım. Ee, tablomuz netleşsin. Evet, çok ince öncelerden şunları bir silelim artık. Bunların hiçbirinin önemi yok arkadaşlar. Evet, e, X R P yani ben de sizlerle beraber incelediğim için tabloya yeni bakıyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir destek dirençlerimizi, evet direncini kırmış, desteğe dönüştürüyor mu? Şöyle baktığımızda evet güzel bir tablo var arkadaşlar X R P'de de. İlk direncini güzel bir şekilde almış ama e, yani yedi yüz otuz bandının üzerinde kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Hedefleyeceği yer tam burası arkadaşlar, bakın. E, şu band. sekiz nokta dört bandı, yani sekiz nokta beş diyelim daha düz olur. Buraya doğru bir hareket gerçekleştirecek mi? Ama ondan önce günlüğe baktığımızda şöyle bir e, düşüş, bunda da bir düşüş kanalı var. Hocam siz de hepsine düşüş kanalı çiziyorsunuz. Yani arkadaşlar son üç aydır zaten düşüş trendindeyiz. Evet, ara sıra Bitcoin ter, yani Bitcoin ters yönünde hareket edenler var. Ama bu büyük tabloyu değiştirmez. Bakın yani asıl düşüş trendi bize göre bu. Burayı bir kırması lazım.
Kısacası sekiz bandı, yani sekiz nokta beş bandı üzerinde ekstra bir X R P düşen trendi kırdı diye yorumlayabiliriz. R S I'ında günlükte hiçbir uyumsuzluk yok. Aslında R S I günlükte şuraya kadar çıkmış, yani bir sat sinyali oluşturmuş yetmiş beş bandına kadar. Burada bir R S I'yi rahatlatma hamlesi görüyoruz. Günlükte de sanki bir al sinyali oluşturacak. Süper trendine bir bakalım. Yani süper trendde günlükte al sinyali üretmiş. Bu güzel. İnşallah buranın altına sarkıp sata dönmez. yedi bandının altında bir sat sinyali üretir. Diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bitcoin'e son olarak bir daha bir bakalım ne yapmaya çalışıyor. Bu videomuz çerçevesinde çekerken bir gerileme mi? otuz sekiz güzel, yani çok fazla bir geri çekilme olmamış videomuz. Yani bir otuz dokuz bin üzerinde bir kalıcılık sağlayıp kırk bini psikolojik direnci inşallah bu hafta alır. Altcoin'de ters olan arkadaşlarımızın yüzü güler diyorum. Kendinize iyi bakın. Stop koymayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.